Aha.
Arkadaşlar, hocamızın maçına görüşüne başlıyoruz.
Şu kim ya?
Öncelikle şöyle başlamam lazım. Üçüncü teknik direktörlük yılında ilk defa bir büyük takım maçını birebir baskı yapmadan planladık. Az önce teknik ekibimle de konuştum. Bu mağlubiyet, bu özellikle ilk yarıdaki silik oyun biraz da bize yazar. İkinci yarı, yani golü yedikten sonra tabii biraz rahatlayınca daha da iyi oynamaya başladık. Yani biraz nispeten topa sahip olmaya çalıştık. Çok fazla üretemedik. Bir tane çok net pozisyonumuz vardı. Onu gol yapabilseydik belki son 15-20 dakika maçta beraberlik için mücadele etme şansı yakalayabilirdik ama Fenerbahçe hak etmiş olduğu bir galibiyeti almış oldu bugün.
Sorularınız varsa alabiliriz. Buyurun.
Eren Tutar, Bir Gün Gazetesi. Oyun kurulumunda ülkemizdeki birçok antrenörün aksine topla çıkmayı seven bir antrenörsünüz. Bugün Fenerbahçe'nin yoğun presine karşı oyun kurmakta zorlandınız özellikle. İstediğiniz futbolu oynatmak için yeterli kadroya sahip olduğunuzu düşünüyor musunuz? Transfer yasağı sizi zorluyor mu?
<clears throat> Öncelikle şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe bugün çok yoğun baskı uyguladı ve birebir eşleşti bizimle her yerde. Çok iyi analiz yapılmış. Tabii ki birebir eşleşmeye bazen çok dünyanın sayılı takımları bile çözüm üretemiyor. İleride birebir yakaladığımızı gördük. Uzunla oraya çıkmaya çalıştık ama Fenerbahçe'nin çok size'lı stoperleri orada uzun topları da alınca dediğiniz gibi çok basit ve çabuk top kayıpları yaptık. Pasın süresini uzatmamız gerekiyordu. Oyunda bu baskıyı azaltmak için topu kazandıktan sonra özellikle oynamamız gerekiyordu ama dediğim gibi birebir eşleşmeleri Fenerbahçe çok iyi yapınca buna biraz çözüm üretemedik. Yani 5 hafta oynadık. 3 deplasman: Beşiktaş, Başakşehir, Fenerbahçe. <laughs> Şu an ligin belki de en formda 3 takımından bahsediyoruz. Hepsi de zaten şu an zirvedeler. Yani kolay değil. İyi oynadığımız bölümler var. Bu maç çok o bölümlerin içine sokabileceğimiz bu durum değil. Ben ama kadroma çok güveniyorum. Bizim için kendi seviyemizdeki rakipler ve içeride oynayacağımız maçlar çok önemli. Bu fikstür biraz daha rahatlarsa zaten ilk 10 haftanın çok zorlu geçeceğini düşünüyorduk. Kendi kafamızda bir puan baremi var. Orayı yakalarsak bizim için önümüzün daha açık olduğunu düşünüyoruz. Şu zorlu fikstürden çıktıktan sonra kafamızı daha rahat kaldırıp daha iyi işler yapabileceğimizi düşünüyoruz. Ama oyun olarak ben oyuncularımın bu oyunu da oynayabileceğini, zaten çok ısrarcı da olmuyoruz. Bazen geçişte oynuyoruz, topa da sahip oluyoruz. Rakibin pozisyonuna göre oynamaya çalışıyoruz.
Başka soru var mı? Buyurun.
Emre Tanrıver, GZT Spor.
Merhabalar.
Fenerbahçe zaman zaman üçlü, zaman zaman dörtlü oynuyor. Bugün de üçlü savunmayla çıktı karşınıza. Siz maç hazırlığı yaparken neye göre plan yaptınız? Üçlü oynayacağını gördükten sonra planlarınızda bir değişiklik oldu mu?
Yok, zaten biz üçlüye göre çalışmıştık. Çünkü çok iyi maçlar oynadılar son Konyaspor maçı hariç. 3-4-3'ü bayağı iyi oynadılar. Coşkulu ve tempolu oynadılar. Biz ona göre hazırlanmıştık. Dediğim gibi baskıyı ben biraz yanlış planladığım için bu mağlubiyet bana ve ekibime yazar. Birebir eşleşebilseydik Fenerbahçe çünkü çok topa sahip olmayı seven bir takım değil. Geriden uzun oynamaktan da çekinmeyen bir takım. Orada biz ileride birebir eşleşseydik belki bu kadar ilk yarı silik kalmayabilirdik. Ama fiziksel anlamda Fenerbahçe hem size'lı takım, top havaya kalktığında onlar kazanıyor. Yere indiğinde birebir baskı var. Biraz zorlandığımızı düşünüyorum ama hazırlandığımız yerden açıkçası yakalandık veya hazırladığımız, çalıştığımız yerler çıktı karşımıza. Sadece bence baskıyı yanlış planladık. Orada bir hata yaptığımızı düşünüyorum.
Başka yoksa tamam.
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz.